Sizlerle birlikte tek blok çekiyoruz. Tek bloğa başlayalım. Böyle bir şey. Böyle. Bunu gittikçe büyüteceğiz. Tabii. Aha, sandık geldi. Sandığı kırarsak eşyalarımızı almaz. Hepsini birden alabilirim. Böyle şeyler geliyor bazen. Onları vurmayacağım. Tamam. Bak, saman geldi. Teker teker geliyor. Şimdi bir topraklarımızı falan biriktirelim. Ben topraklarımı falan bir biriktireyim. Siz de o ara birazcık bekleyin. Evet arkadaşlar, 25 tane toprağımız oldu. Şimdi bunu yanlara yerleştirelim böyle. Gittikçe büyüteceğiz. Kendime ev yapacağım. Sizler de bu tek blok uygulaması yazın. Tek blok yani sadece Play Store'dan indirebilirsiniz. Bedava bir mod. Ben indirmenizi tavsiye ederim. Hadi. Şimdi birazcık daha büyütelim burayı. Hep de ağaç geldi ama. Bazen şeyler gelebiliyor. Bir şeyle hayvanlar gelebiliyor. <clears throat> Mesela domuz geldi. Domuzu aşağı attı. Domuz çünkü işime yaramaz. Üst üste iki tane tahta geldi ya. 5 tane tahta oldu. Aa, ne oldu? İnek orada geçti. İnek bizim işimize yarar. Senin aşağı atacak neredeyse. Şimdi birazcık büyütelim. Büyüt, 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 büyüt. Bu tek blok uygulamasında bunu kırdığınız zaman ilk tek blokla başlıyorsunuz. İlk başta görmüşsünüz. Sonra böyle şeyler geliyor. Sandık geliyor. Mesela ben videoyu duraklattığımda iki tane sandığım oldu. Şimdi böyle birazcık daha büyüteceğim. Şu bir tane daha atalım. Başlattım. Şimdi birazcık duraklattım da bir şey oldu.
Şunu şöyle döşe döşe. Döşeyelim. Döşedik. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı sakın sakın unutmayın. Sizin videolarınıza da bakabiliriz. Kanalınızın adını söyleyin. Şimdi şurayı da büyüttük. Yetmez ki ama. Bayağı büyük. Tamam yetti be. Ama tam değil, bir tane kaldı. Bayağı büyük gibi. Şimdi ben bir aşağı doğru bir şey yapacağım. Nasıl neyse. Şuraya şöyle bir tane sandık koyacağım. Bir tane daha toprak. Şunu şöyle. Tamamdır. Buraya sandığımı koydum. Şu kitapları direkt atalım. Zaten işimize yaramıyor. At, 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 at. Bunlar gelmişti. Bana hala iyi bir şeyler gelmedi. Gelsin artık iyi şeyler. Toprak, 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 toprak. Kaç tane toprağım oldu? Dur ya, kır. Neyse dur, ben bir eve başlayayım yapmaya. Deneyeyim. Deneyim ve yapmayı. Hop, hop, hop. Bunları yapmama gerek yok. Şöyle bir ev yapmak istiyorum. Şöyle, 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 döşe, döşe, döşe. Şuradan şuraya, şöyle küçük minnak bir ev buradan büyüteceğim ya. Buraya bir de büyük, büyük, büyük yapacağım. Şu yanlardan biraz olmasın ya. Yok, yanları yapmayayım. Burayı büyütemem de o yüzden. Şurada şöyle büyütebiliriz aslında ya. Doğru. Buraya koy. Çık inek. Domuz sen de mi geldin?
Şöyle minnak bir ev yapalım. Kendime hemen minnak bir ev yapacağım. Minnak. Mis minnak olacak. Ama güzel olacak. 3 blok koyacağım çünkü yetmez. Sanırım birazcık yetmeyecek. Onu da yapmam lazım diyerek diyeyim ki biraz daha tahta kasayım. Hadi bunu artık kırdım. Ana şansıma da tahta geldi. Yürü git. Yürü git ya. Şöyle gelin. Şöyle. Şöyle. 4 tane etimiz oldu. Acaba şimdi yapabilir miyim? Hop. Hop. Biraz daha bir deneyeyim. Şunu şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Dört da varmış. Yok, yetmiyor. Daha fazla. İlla daha fazla lazımmış. Yetmiyor, bir evi yapamadık arkadaşlar ya. Şimdi ben bir sabahki tekrardan yapayım. Biraz gündüz de yaptım. Yatağım yok ama bir şeyler yaptım. Böyle bir yer aman bir tahta çıkmadı be. Ama çıktı, öyle derim çıktı. Hemen kendime bir ev yapayım. Hemen hemen hemen.
34 tane toprağımız olmuş ama ben ev yapmaya uğraşıyorum. Hemen ben bir şunu da yap. Şunu da yap. Şunu da yap. Tamamdır, yeter artık. Evime olacak çok az kaldı. Çatıyı bari topraktan yapayım. O kadar da zengin değilim. Bitti. Çatıyı topraktan yapayım. Meşale de lazım ama bana. Evimi de yaptım. Şuradan bir içeri alayım. Hayır. Bir tane sandığım aşağı düştü. Bir tane kaldı. Neyse. Şunu şöyle koy. Şunları buğdaya ben bir çevireyim. 27 tane buğdayım oldu. Şimdi bunlarla ne yapsak? Hiçbir şey yapmıyorum. Çalışma masası yapayım bir tane. Yağmur yağsın bana. Evimiz var. Kapımız yok ama. Arkadaşlar ben bir yağmuru bir durdurayım. Sizin için belki tamamdır. Yağmur da dindi. Domuz evimden çıkar mısın? Çık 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 çık.
Neyse çıkma sen çıkma bana ne. Çık. Tamam. Çık. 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 Çıkma neyse. Ben sandığımı gereksizleri bir koyayım. Şunları hemen hızlıca hızlıca. Allah. Onu yaptım? Hızlıca koy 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 koy. Hızlıca hepsini koyalım. Hepsini hepsini. Şunları hızlıca koy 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 koy. Koydum. Ana. Kapı yapabiliriz. Kapı nasıl yapılıyormuş? Ben bir bakayım hemen. Kapı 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 kapı. Heh, kapı. Çalışma masasından bir dakika. Çalışma masası. Çalışma masasından 3, 6 tane gerek. Tamam abi, meşe kapağı mı? Şimdi onu bir saat kırmaya deneyeceğim. Keşke toprak kapı bari olsaydı ya. Allah Allah deme. Toprak kapı. Aslında mantıklı. Burada videomuzun sonuna gelelim demiştim. Abone olup like katmayı sakın sakın unutmayın. Görüşürüz.